TV16 ekranlarında Ayaküstü programıyla karşınızdayız. Bugün vatandaşlarımıza konutlara gelen %38 doğalgaz zam hakkında ne düşündüklerini soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Doğalgaza 138 zam geldi konutlara. Ne düşünüyorsunuz?
Zam çok pahalı. Millet hepsi perişan olmuş. Sıkıntı zor. Geçim zor. Millet hep zor durumda. Yani el olmaması daha iyidir. El oldu millet hep mağdur kalıyor. Bazı şeyleri yetiştiremiyor. Başka bir şey.
Siz ne yapmayı düşünüyorsunuz kış aylarında doğalgaza zam geldi?
Bazen durdurmak isteyeceğim. Her zaman çalıştıramam. O zaman soğuk olur. Bunun için devletin indirim yapması iyi olur.
Yani durum çok kötüye gidiyor. Her şeye zam olduğu gibi gene doğalgaza da zam gelmiş. Bakalım kışı nasıl geçireceğiz, kara kışı.
Bir planınız var mı? Bir düşünceniz var mı ısınmak için yön?
Kara kısacağız artık yani. Yapacak bir şey yok.
İyiyiz.
Konutlara gelen %38 doğalgaz zamı hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyi oldu.
İyi mi oldu diyorsun?
Evet.
Konutlara gelen %38 doğalgaz zamı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü yönetildiğinin göstergesi ülkenin ya. Akıl dışı. Ne düşünebilirim ki?
Peki siz bir şey yapıyor musunuz tasarruf için, doğalgaz tasarrufu için?
Hayır, şehri terk ediyorum. Artık köyde yaşamaya karar verdim. Muhtemelen önümüzdeki ay köye gideceğim. Yani başka yapacak bir şey yok.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizlere soralım. Merhabalar. Nasılsınız?
Sağ olun.
Bursa'da mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Doğalgazı 138 zam geldi konutlarda. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yapacak bir şey yok. Harcadığımız kadar yakacağız yani.
Peki bir endişeniz var mı ısınmak için kış aylarında?
Tabii ki ne. İster istemez.
Tasarruf için neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Gaz yapmayacağız herhalde. Yapacak bir şey yok.
Doğalgazı yakmayacağız diyorsunuz. Kışın üşümeyecek misiniz peki?
Yorgana sarılacağız.
Düşünceniz?
Düşünemiyorum.
Isınmak için yani doğalgazı yakacaksınız kışın.
Evet.
138 bir zam var.
Enflasyon da var.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Zamsız olan ne ki? 38 az bile kalmış enflasyona göre. Yani iyi değil tabii ama enflasyona göre düşük.
Bu durum sizin bütçenizi etkiler mi peki?
Tabii etkiliyor.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Nasıl bir yöntem çiziyorsunuz?
<clears throat> Ne yapabilirim sence? Odun yakamam. Gaza devam.
Devam diyorsun.
Ne yapabilirim?
Peki, teşekkür ederim.
Fikrin var mı?
Benim bir fikrim yok. Sizin fikirlerinizi alıyorum.
Tamam, benim fikrim bu.
Sağ olun, teşekkürler. Merhabalar, öncelikle nasılsınız?
Duramayacağız ama ablacığım.
Çok kısa, doğalgaz 138 zam geldi konutlara. Ne düşünüyorsunuz?
Ay evet, fazla yani. Bütün ihtiyaçlarımız da çok.
Isınmak için bir yöntem, başka bir yöntem düşünüyor musunuz?
Düşünemiyoruz da çok alıştık ablacığım.
Neden bu zamlar böyle oluyor? Bir fikriniz var mı?
Valla ne bileyim bu şeyden sonra biraz pandemiden sonra her şey de çok değişti. Biraz ona buluyorum ben.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Merhabalar, nasılsınız? Doğalgaz 138 zam geldi. Ne düşünüyorsunuz konutlara?
Çok memnunuz. Az geldi de seviniyoruz.
Az mı sizce bu zam?
Tabii ya, %100 yapsına bir defa yapsına kurtulalım. Yani değil mi yani ne kadar şey.
Peki tasarruf için bir şey yapacak mısınız kış aylarında?
Nasıl yapacağız kızım? Zaten 1500 lira ödüyorduk. Şimdi 2500 lira ödeyeceğiz herhalde. Çok şikayetçiyiz. Yani gerçekten çok şikayetçiyiz. Halk da şikayetçi olması lazım. Yani bu artık bir tepki vermemiz lazım. Vatandaşa gelince %25 zam veriyorlar. Kendileri gelince de %40, %50, %60 boyuna zamları yerleştiriyorlar.
Niye böyle zamlar geliyor? Bir fikriniz var mı?
Niye geliyor işte yönetimin çivisi çıktı da ondan geliyor. Yönetim bozukluğundan geliyor. Kendilerine gelince çok güzel yönetiyorlar. Vatandaşa gelince de böyle sürüm sürüm süründürüyorlar. Ondan sonra her şey güllük gülistanlık diyorlar. Ben çok şikayetçiyim. Bütün halk da şikayetçi olsun ki tepki verelim. Yoksa böyle olmaz. Nereye gittiğimiz belli değil. Yönetimin çivisi çıktı vallahi.
Peki, teşekkür ederim. Size de soralım. Doğalgazda %38 zam geldi konutlara. Ne düşünüyorsunuz? Bir ısınmak için yönteminiz var mı? Enerji tasarrufu.
İndirim istiyoruz her şeyde.
Konutlara %38 zam geldi doğalgazda. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Vallahi bilgim yok.
%38 zam geldi konutlarda doğalgaza. Evet.
Hayırlı olsun diyeyim, ne diyeyim.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki? Kış ayında.
Vallahi vatan yerleri çiftleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Peki neler söylemek istersin buradan? Bir şey söylemek ister misin?
Yani halkımıza Allah yardım etsin. Başka bir şey demiyorum.
Konutlarda 138 zam geldi doğalgaza. Ne düşünüyorsun? Çok pardon.
Ne düşüneceğiz her zamanki hali. Her
Peki ne yapmayı düşünüyorsun kış ayında?
ne yapacağız? Çekeceğiz derdini.
Konutlarda %38 zam geldi doğalgaza. Ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Çok güzel.
Nasıl ısınmayı düşünüyorsunuz kış aylarında?
Isınarız.
Memnunsunuz yani bu zamdan.
Aynen öyle.
Peki neden memnunsunuz? Öğrenebilir miyim?
Çok memnunum.
Yeter ki Türkiye yerinde dursun.
Evet.
Türkiye'de yaşayalım.
Huzurumuzu bozmasınlar.
Başka bir yere gitmeyelim. Huzurumuzu kimse bozmasın. Biz razıyız, her şeye razıyız. Zama da razıyız. Vurmaya kırmaya da razıyız.
Zam olmaz. Peki sana bir şey diyeyim.
Ölüme gelince ölmede razıyız. Yeter ki Türkiye'de olalım biz.
Niye gidip sormuyorsunuz o domatesleri dökenlere?
Domatesi dökenlere sorun.
Niye sormuyorsunuz?
Türkiye'de nedir biliyor musun?
O arkadaş olanlara, dost olanlara niye sormuyorsunuz?
Üretim var, üretim var, denetim yoktur. Sadece sorun budur.
Siz burada mı yaşıyorsunuz? Türkiye'de mi
Evet,
Evet, burada
yaşıyorsunuz?
Bursa'da yaşıyorum ve Türkiye'yi seviyorum, Bursa'yı da seviyorum.
yaşıyoruz. Ben emekli öğretmenim.
Bunu zamlara normal değil diyen çok vatandaş var. Şimdi siz farklı.
Ne çok. İstanbul Belediyesi sulara da zam yaptı, sorsanıza. Hani veriyordular, ekmek veriyordular, 10 bin lira para veriyordular. Ne oldu? Ya kızım bırak.
Şimdi konumuz doğalgaz işte. Şimdi doğalgaz hakkında konuşuyorum.
Evet. Verdiler. Hani?
Gider dağdan alır gelir soba yakarım, sobayı yakarım yine ısınırım.
Hani günde bir ekmek veriyordular. Pazar, bir dakika.
Türkiye'nin toprağını düşmana çiğnetmem.
Pazar harçlığı veriyordular. Ne oldu? İşte Bursa Belediyesi de zam yaptı sulara. Hadi %68.
Vasıta şeye zam yaptı. Trene, otobüse, her şeye zam yaptılar.
Şimdi bu zamlardan şikayetçi mi yani vatandaş?
Şikayetçi değiliz.
Her şeyde zam var diyor.
Şikayetçi değiliz. Yani söz verip de yapmayanlara şikayetçiyiz.
Siz zamlara şikayetçi değilsiniz.
Şikayet olur. Ülkemiz yapabilir. Hainlik yapanlar çoktur.
Ama söz vermişsiniz.
Vergisini vermeyenler çok bu memlekette. Anladın? Vergisini vermeyenler. Adamla gidiyorsun, alışveriş ediyorsun. Diyorsun fiş alacak mısın? Fiş alırsınsa bu fiyat, fiş almazsınsa bu fiyat. Ne oldu? Vergi kaçırdı. Bu kimin sırtına binir? Devlet öyle o şey değil. Bu devlet vergiyle yaşıyor, vergiyle.
Güzel kızım, Türkiye öyle büyük ki. Türkiye devlete baş kaldırdı, baş baş.
İçimiz ihanet dolu. Şimdi ne çıkardılar? Şimdi bir halay çıkardılar. Bir halay grubu çıktı. Ondan sonra emeklilerden vuruyorlar. Ya arkadaş.
Tamam, emekli tek maaşlı, maaşını alabilir, geçinmeyebilir.
Evet azdır, azdır ama
Adam ne diyor? Ben diyor aç yatarım, toprağımı düşmana çiğnetmem diyor. Emekli bunu diyor.
3. sınıf vatandaşı olmam.
Ben de emekliyim. 10 bin lira maaş alıyorum. Hamdolsun Allah'a. Geçinebiliyorum. Geçinirim de.
Hadi, hadi gidelim hadi.
Geçinirim de. Yeter ki birlik beraberlik olsun.
Taraflı olmayın kızım. Bak
Yeter.
Taraflı değilim, ben sadece sizin düşüncelerinizi almak istiyorum.
bizim ülkemiz, biz bu vatanı kan dökerek aldık. Öyle dışarıdan gel.
Oh kızım, biz 74'lerde 80'lerde neler yaşadık biz biliyor musun?
Neler çekti biliyor musun?
Doğrudur, ben size bir şey demiyorum.
Ben dağlara öğretmenliğe giderken kızakla gidiyordum. Yol yok, iz yok, elektrik yok. Şimdi telefon yok. Ne yaşadık? Biz yaşadık onları, biz. Bu vatan için biz varız.
Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyorum fikirleriniz için. Sağ olun. Merhabalar, size soralım. Doğalgazda 138 zam geldi konutlara. Ne düşünüyorsunuz?
Hiç fikrim yok.
Normal mi sizce bu zam?
Bütün dünya genelinde öyle genelde.
Kışın nasıl ısınmayı düşünüyorsunuz? Farklı bir yönteminiz var mı? Şu %38 zam geldi.
Doğalgazla ısıtıyoruz.
Doğalgazla ısınacaksınız.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum sizlere.
Neylere geldi?
Konutlarda 138 doğalgaza zam geldi. Ne düşünüyorsun?
Neye zam gelmedi ki?
Doğalgaz hakkında ne düşünüyorsun? Bir ısınma yöntemi var mı? Farklı bir yöntemin?
Zaten doğalgaz bizim mahallede bu 6 aydır geldi. Bak inanmayacaksınız, Şirinevler Mahallesi.
Yeni mi daha doğalgazı taşı yaptılar?
Doğalgaz geldi. Ha, doğalgaz çok güzelmiş. Daha zamlı tabii kullanmadık da. Ama çok geri kalmışız, bilmiyorum.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Yani doğalgazdan başka bir yeni gel.
Hayat devam ediyor. Hayat devam ediyor. Başka çaremiz yok ki.
Bu zamlara normal değil diyorsun. Bazı vatandaşlarımız normal diyor.
Normal olur mu yani? Bak emekli alıyor 7,5 lira. Bir tane MR çekildim Acıbadem'de.
Şeyden dolayı, bu bel fıtığından dolayı 7 lira. İşte bir maaş bir resim çekilmeye gitti. Ne yapacaksınız? Hadi buyurun. Bir resim bir fotoğraf çektirdin. 7 lira maaşı verdin oraya. Allah yardımcımız olsun. Bir şey demiyorum. Ne bileyim.
Teşekkür ediyorum.
Yine de Allah vatanımızı korusun. Allah fakir fukaranın yardımcısı olsun. Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben kiracıyım. Çok zor durumdayım.
Bir ısınma farklı bir yönteminiz var mı enerji tasarrufu için?
Doğalgazı mı diyorsunuz?
Doğalgaza geldi. Evet, %38 zam geldi konutlarda.
Ya ne söyleyebilirim ki? Konu ben kiracı.
Konutlarda %38.
Konutlarda geldi, ben derdimi anlatayım. Kim duyarsa duysun. Biz 10 seneden beri doğalgaz yakmıyoruz, biliyor musun? Soğukta duruyoruz. Neden yakmıyoruz? Ödeyemediğimiz için yakmıyoruz. Gerçek bu, inan yani. Eşim emekli. 3 aydan 3 aya alıyor. 11 milyar maaşını doğalgaza mı vereceğiz, yiyeceğiz mi biz?
Isınmak için ne yapıyorsunuz?
Su kesesine su koyuyoruz, kaynatıp onlar sırtımıza bağlı bu. Abdestim var, eve gideceğim.
Ben kiracıyım.
Siz de yakmayarak.
Gelirim yok, kiracıyım, yakmıyorum. Soğukta iki çocuğumla oturuyorum.
Hiç düşündükleri yok. Acaba yani emeklilere verdikleri yok. İnsan emekli maaşıyla kira mı versin, fatura mı yatırsın, yesin mi içsin mi? Ne yapacak? Ben kiradayım. Bir emekli maaşıyla ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Yani bu enflasyon sistemde normal olduğunu düşünüyorum.
Normal yani bu zamlar.
Evet.
Peki ısınmak için
Olmasın ama enflasyon bu kadar yüksek olduğu dönemde olması idealdir, normaldir.
kış aylarında ısınmak için bir yönteminiz var mı? Doğalgaz %38 zam geldi, belki fazla gelir fiyat.
Ya ücretler de ona göre artıyor. Çok da sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Bütçenizi nasıl yönetiyorsunuz bu zamlara karşı?
Bütçe gelirleri normal, iyi. Sıkıntı yok, yönetebiliyorum.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi normal mi sizce bu zamlar?
Yani şu ortama göre normal.
Peki siz kış aylarında ne yapmayı düşünüyorsunuz ısınmak?
Yani istediği yerde bedava olsun isteriz ama biz bedava olsun isteriz ama devlet de kendine göre bir bildiği var.
Konutlarda %38 zam geldi doğalgaza. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Vallahi ne düşüneyim, çok pahalılık ortalık. <laughs>
Normal değil diyorsunuz yani bu zamlar.
Zamlar bizi hiç memnun etmiyor ki. Bir de şimdi doğalgaza geldi, elektriğe geldi. Hiç memnun değiliz yani.
Doğalgaza %38 geldi.
Daha kış gelmeden kışın zamanı koydu yani.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz kışın?
Ne yapacağız bilmiyorum artık.
Doğalgazı açacak mısınız peki? Açmayan vatandaşlarım açmayacağım diyorlar.
Açacağız ama biraz açacağız, biraz açmayacağız. Havanın şeyine bakacağız. Kış olursa çok açacağız. Olmazsa açmayacağız.
Peki bütçenizi nasıl yönetiyorsunuz bu zamlara karşı?
Vallahi kıtı kıtına bak, tatile bile gidemedik yani.
Her şey çok pahalı diyorsunuz.
Çok pahalı. Yani.
Peki neden böyle sizce? Bir fikriniz var mı?
Burada para yok. Bize yok. Bize her şey haram. Onlar için çok iyi. Bize haram. Gezmek haram, yemek haram. Orada bir çay içiyorsun, çayın hesabını yapıyoruz biz. 15-20 lira bir çay, bazı tabii turistik yerler daha farklı. Yani biz hiç memnun değiliz yani. Vallahi ben eski günleri arıyorum yani. Bundan 10 sene önce arıyorum. Bu ne bu ya? Bir yere bir çay başına oturuyoruz, dünya kadar para. Bir fincan kahve 50-60 lira, ne bu yani? Tamam hadi biz evlerimizde içiyoruz ama çıkınca da içiliyor yani. Gençler alışkın içerler. Yani benim değişiklerim bu kadar.
Doğalgaz 138 zam geldi konutlarda. Ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü.
Peki normal mi bu zamlar?
Kötü. Ekonomi zaten kötü.
Peki neden kötü? Bir fikriniz var mı?
Fiyatlardan belli zaten. Bir su 10 lira olursa normal ederi 2 lira falan o suyun.
Peki ne yapılması gerekiyor?
Vallahi başka bir yerlerden tasarruf edilmesi gerekiyor. Sadece vatandaşın değil yani. Devletin.
Peki teşekkürler. Konutlarda doğalgaza evet %38.
Allah'a çok şükür kiracı değilim. Allah o kirada oturanlara yardımcı olsun.
Peki bu fiyatlar normal mi zamlar?
Değil. Değil ama ne yapacaksın?
Vallahi çok.
Normal mi bu fiyatlar?
Normal değil, çok fazla.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz kış aylarında?
Kısacağız. Kısacağız.
Doğalgaza 138 zam geldi konutlarda. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Yapacak bir şey yok, ne yapalım ya?
Kış aylarında ne yapacaksınız? Doğalgazı kısacak mısınız? Bazı vatandaşlarımız kısacağız diyor.
Mecbur kısacağız. Ne yapalım? Ona göre hareket edeceğiz. Olmadı odanın birini kapatacağız.
Peki normal mi sizce bu zamlar?
Normal olur mu ya?
Normal diyenler var.
Yok yok, katılmıyorum. Normal değil. Çünkü bizim aylıklar şimdi 12.500 lira. Başka bir gelirim benim var ama olmayan işi zor. Bir maaşla imkansız. Hiç yapacak bir şey yok ama ne yapalım.
Şimdi burada bir haksızlık var ama ülkemizin şu andaki durumu. Bunu söylemenin de bir anlamı kalmadı aslında. İnsanlar artık hiçbir şeye güvenmiyor, hiçbir şeye inanmıyor. Değer diye bir şeyleri kalmadı. Anlatamam, hiç yok. Ve düşmanlaştılar birbirlerine. Nefret. Herkes birbirinden nefret ediyor. Ve herkes bir şey arıyor.
Peki niye insanlar birbirlerinden nefret ediyorlar?
Bu zaten bu nasıl, neden nefret ediyor? Çünkü internet. Yani bu çok büyük bir şey. Yani bugün internete bakan bir adamın sağlıklı olacağını, 24 saat internete bakıyor gençler ve birçok insan. İnternetten çıkmıyorlar ve bu insanların sağlıklı düşüneceğini ve bunlardan bir şey beklemiyorsun.
Ayaküstü programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vatandaşlarımıza doğalgaza gelen zam hakkında ne düşündüklerini sorduk. Görüşlerini aldık. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.